Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçen ay benim doğum günüm vardı ve bir arkadaşım bana böyle çok güzel el yapımı, el emeği, göz nuru saksılar hediye etti. Bakar mısınız saksıların güzelliğine? Ben de bu saksılara özel bitkiler ekmek istedim. Hem arkadaşımdan hatıra, bakar mısınız güzelliklerine? Gerçekten çok güzeller arkadaşlar. Üstlerinde kelebekler var. Kelebekler bana hep özgürlüğü anımsatır. Şöyle ben de şimdi bu saksılarıma güzel güzel bitkiler ekerek güzel saksılar oluşturmak istiyorum. Bunu da sizlerle yapmak istedim arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi güzel bir sukulent toprağım var. Toprağımı biliyorsunuz dostlar, ben genel olarak kendim hazırlıyorum. Kokopetli, vermikülitli, perlitli, lav taşlı, ponzalı ve çakıl taşlı toprak kullanıyorum genel olarak. Şimdi bu saksıları ekerken arkadaşlar dikkat etmemiz gereken hususlardan bazıları, bakın altındaki delikler çok büyük. Bizim sukulent topraklarımız da çok ince taneli. Şimdi ben toprağı bunun içine doldurursam birdenbire toprak alttan akıp gidecektir ve bunu durdurma şansımız yok. Ben de böyle kiremit parçaları buldum, tuğla parçaları. Onları şöyle delikleri kapatacak şekilde saksımın içine koyacağım arkadaşlar. Delikleri iyice kapatacağım ki oralardan koyduğum toprak akıp gitmesin. Hem de bu kiremit parçaları sulama yaptığımızda fazla suyu emecektir. Bitkilerimizde yansıtmayacaktır o suyu. Şöyle hemen alıyorum buradan. Tabii saksıların içi dar olduğu için birazcık koymak zor oldu. Bir de parçaların daha küçük olması lazım galiba. Şimdi diğer saksıyı ekerken onları kıracağım. Bakın arkadaşlar, evet bir tanesini yaptım. Bakın şu şekilde arkadaşlar kiremitlerle o delikleri kapattım. Tuğla parçası aslında. Şöyle hemen birazcık toprağını dolduralım. Bu saksımız beyaz arkadaşlar. Gayet sade ve şık bir saksı. Buna ben kalanço ciğer ekeceğim. Biliyorsunuz ciğer çok güzel renkleniyor ve renklendiğinde de muhteşem bir görüntüye kavuşuyor. Bu büyük saksıyı ben kendi kalanço ciğerimi kesip doğrayıp buraya ekmiştim arkadaşlar. Tabii köklendi artık ve bakın arkadaşlar köklenmiş ve yanından bir tane daha yavru çıkarmış. Görüyor musunuz ne kadar güzel olmuş. Hemen saksıdan bunu çıkardım. Birazcık köklerini rahatlatacağım ve bu saksımızın içine ekeceğim. Kızardığında o kadar güzel bir görüntü oluşacaktır ki beyaz saksısıyla da çok güzel uyum sağlayacaktır. Bu beyaz saksı da güzel olur diye düşündüm. Şöyle hemen ekelim.
Bakalım saksılarımız nasıl görünecekler. Tabii bu saksılarımızı şimdi ekeceğiz. Birkaç ay sonra da size bunların son böyle renklenmiş, güzel güzel olmuş hallerini de bahçe vloglarla ya da sera vloglarla paylaşırım arkadaşlar. Hep beraber görmüş oluruz bunları yine. Hani böyle ekip bırakmıyorum biliyorsunuz. Size son hallerini de her zaman paylaşmaya çalışıyorum. Bazen unutuyorum yoğunluktan. Unutursam da siz sorun arkadaşlar yorumda. Şöyle bir bitki ekmiştik, şöyle bir saksıya diye. Ben yine çekmeye çalışırım tabii ki. Diğer saksılarımın içlerine de kiremitlerini koydum arkadaşlar. Deliklerini bakın böyle kapattım. Toprağımız dökülmesin. Hemen birazcık içine toprak koyalım. Buna da arkadaşlar kendi ürettiğim yine şu mavi ya da kırmızıyı mı dikelim buna? Kırmızı daha güzel olur sanki, değil mi? Evet, şöyle hemen toprağını oturtalım. Bakın bu da özel türlerimizden bir tanesi. Çok güzel renklenmeye başladı. Bunu da buraya köklensin diye tepe çeliğini almıştım. Buraya ekmiştim arkadaşlar. Evet, bu da köklenmiş. Bu da gayet güzel olmuş. Hatta birazcık da kök budaması yapacağım arkadaşlar. Hemen kökleri çabuk tutunsun diye. Evet, şöyle. Bunu da buna dikeceğim ki şöyle güzel güzel bunda büyüsün. Bu bitkimiz de bu saksımıza çok yakışacak. Ben genelde seramda arkadaşlar çok fazla arkadaşlarımın hediyesi olan saksılar vardır. Kaktüsçü, sukulentçi insana ne hediye edilir? Genelde birbirimize böyle değişik saksılar bulduğumuzda bizler hediye etmeye çalışırız. Bütün arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Ve elimdeki arkadaşlarımın hediyesi olan saksıları da mümkün mertebe değerli türlere ekmeye çalışıyorum ki hem koleksiyonluk türüm onun içinde çok daha güzel gelişsin, hem de o saksıya her baktığımda arkadaşımı anmış oluyorum ve bu da beni mutlu ediyor arkadaşlar. Bakın bitkimiz saksısına gayet güzel uyum sağladı. Bunun da yine aynı usul arkadaşlar. Bakın kiremit parçalarıyla, tuğla parçalarıyla kapattım o delikleri. Hemen bunun da içine toprağımızı dolduralım. Buna da şu mavi sukulentimizi ekelim arkadaşlar. Bu türde de o çok güzel görünecektir. Bu saksımızda da. Şöyle hemen birazcık oturtalım toprağımızı. Şöyle. Ben sukulent aranjman yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Bilmiyorum sizler yapmayı seviyor musunuz? Bazen tek aranjman yapıyorum. Aslında bunlar aranjman değil. Tek tek dikiyorum ama aranjman yapmaya da genel olarak bayılıyorum. Çünkü gerçekten özellikle böyle dekoratif saksılarda Sukulentler çok güzel görünüyorlar. Şu iki başlı bir kök arkadaşlar, bunu dikelim. Şöyle diktiğimizde saksını hemen doldursun. Bakın kökleri ne güzel olmuş ve bu tepe çeliği aldığım bir tür arkadaşlar. O üçlü hatta, bakar mısınız? Şurada aralarda bakın yapraklar kurumuş altlarında. Hemen şöyle onları temizliyorum. Bakın şuradan tepe çeliğini almışım arkadaşlar, görüyor musunuz? Tepe çeliğini aldığımda şöyle yandan bir yavru büyütmüş. Yandan da iki tane yavru yapmış. Bakın şöyle. Hatta arkadaşlar bunun ben yanına bir tane daha dikersem çok daha güzel görünür diye düşündüm. Durun bakalım böyle yapabilecek miyiz? Daha saksımız dolu dolu dursun. Şöyle arkadaşlar bakın bunu buraya koyacağım. Şu şekilde. Evet, şuraya bir tane daha dikeceğim ki daha güzel görünsün. Bazen işte böyle dikerken farklı gelişiyor olaylar. Ben onu tek diye düşünmüştüm. Ama maalesef bunlar da çoklu. Şunu alalım bakalım bu nasıl? Evet, bu tekliymiş arkadaşlar. Diğer üçlü de aynı şekilde üç köklü. Bu da tekli değilmiş, ikiliymiş ama olsun, bunu dikebiliriz oraya. Bunlar büyüdüğünde nasıl güzel olacak arkadaşlar. Bakın yine bunun da ama bunu almam lazım buradan. Kellesini almışım ve bakın bu yavru da buradan köklenmiş. Bunu da bu şekilde dikeceğiz o zaman. Şimdi hemen birazcık bunun köklerini doldurayım. Çünkü toprağını boşaltmıştım. Şöyle. Birazcık böyle sukulent dikimlerinde masayı falan batırıyoruz arkadaşlar. Biraz tozlu topraklı <laughs> videolar oluyor ama haliyle daha sonradan temizleyip temiz halini de size çekerim. Şöyle. Şu yaprağını da alalım buradan, yaralanmış çünkü. Güzel görünmeyecek öyle. Bunun da altından hemen birkaç yaprak alalım arkadaşlar. Dikmemiz kolaylaşsın. Şöyle. Çünkü bu yaprakları almazsak oradan zaten kökü var ama buradan da köklenmesi lazım ki bitkimiz daha sağlıklı bir şekilde tutunsun. Bakın şöyle. Bunu toprağını da artık şuradan aradan dolduracağız. Bu çok güzel olacak arkadaşlar burada. Böyle dolu dolu saksılar olduğunda çok güzel görünüyorlar. Birazcık böyle ekmesi falan zor oluyor ama gerçekten çok güzel görünüyor. Bakar mısınız? Çok güzel oldu.
Hele biraz daha geliştiklerinde çok çok keyifli görünecektir. Tabii ki arkadaşlar bitkimizi diktik ama bu çıkardıklarımız var. Bakın hemen bu çıkardığımızı da almış olduğum saksıya şöyle ekeceğim ve almış olduğumuz yaprakları da yine hemen bu saksının içine yatıracağım ki bunların hangi türün yaprakları olduğu kaybolmasın. Bu türün olduğu belli olsun. Hemen böyle saksı üstüne alelade çok da uğraşmadan yaprakları bırakacağım. Bunlar da burada zaten bize güzel güzel bebekler verecektir. En azından güzel aranjmanımız, daha sonra da aranjmanlarımızda bu türleri kullanabiliriz. Bitkilerimizi diktik arkadaşlar. Şöyle size onları da bir göstereyim. Saksılarımın güzelliğini de bir görün. Bakar mısınız? Çok güzel dolu dolu saksılarda oldular. Evet arkadaşlar. Umarım sizler de bitkileri saksılara uyumlu görmüşsünüzdür, bulmuşsunuzdur. Ben kendi adıma beğendim. Bakalım daha sonraki aylarda nasıl olacaklar. İzlemede kalacağız, takipte kalacağız. Evet dostlar, bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum, beğeni bırakarak destek olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.